Beşiktaş'tan Sancho sesleri iyice yükselmeye başladı. Benden söylemesi ama Beşiktaş taraftarı sosyal medyadan tam tamına 5 milyon tane Come to Beşiktaş gönderisi yaptı. O değil de Sancho Chamberlain'i sosyal medya hesabından sildi. Neden? Siz like atıp abone olurken ben de size gelin anlatayım. Bildiğiniz üzere Chamberlain İngiltereli ve Kyle Walker-Peters de İngiltereli. Transferin neden iptal olduğunu bilmek istiyorsanız şöyle iptal oldu. Chamberlain Kyle Walker-Peters'a Beşiktaş'a gelme deyince Kyle Walker-Peters şüphelendi ve İngiltere dostu Chamberlain'e yanıt vererek tamam gelmeyeceğim dedi ve Chamberlain alakasını şey yaptı. Yani Sancho onu silerek büyük bir şey yaptı. Bence Beşiktaş'a gelecek. Neden mi? Çünkü Beşiktaş bu. Her şeyi yapar. Ha gelirse lig mig biter, benden söylemesi.